Ta hocalık zamanından beri İslamiyet'i 10 tane başlıkla sınırlandırıp hayattan, siyasetten, medyadan, ticaretten, ziraatten, dünya konjonktüründen uzak kafalı yetişince birisi sadece ilmihal okumayı ve okutmayı hocalık ve alimlik zannedince, yani daraltılmış, çok mikro alanda yetiştirilmiş alimler sonunda birbirlerini dövmekte, birbirlerine sataşmakta sakınca görmeyeceklerdir. Ümmet parçalanıyor. İlmin değeri düşüyor. Alimin prestiji inince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin makamına söz getirilebiliyor. Bunları düşünemez o artık. Çünkü hocalıktan anladığı şey, alimlikten anladığı şey okumak ve okutmaktır. Dünyayı tanımak, uzaydan dünyaya bakabilmek bir perspektiftir. Bunu ona hocaları vermeliydi. Bu onun okuyup geliştirdiği alanında olmalıydı. Evet, elindeki ilimler değersiz değil. Elindeki ilimler değerli ama kullanıcıda sorun var. En güçlü teknolojik bir cihazı doktor olmayanın eline verdiğinde robottur diye onunla ameliyat yapamaz. Yaparsa hastayı öldürür. Bir de buna bir kıskançlık, yani hasedin görünen şekli olan kıskançlık ilave ederseniz, ben de meşhur olayım derseniz, meşhur olmak için kesinlikle iyi bir nedendir haset. Derler ki masal bu. Ama hafif böyle bir tempoyu düşürmek için söylüyorum. Derler ki adamın biri gitmiş zemzem kuyusuna bevletmiş. Adamı yakalamışlar. Deli misin nesin? Bakmışlar deli değil. Demişler ki yahu sen hiç bevledecek bir yer bulamadın mı? Aklını mı kaçırdın? Yo, bilerek yaptım demiş. Ya sen nasıl bilerek yaparsın? Müslüman değil misin demişler. Müslümanım demiş. E niye zemzem kuyusuna böyle bir delilik yaptın demişler. Yahu demiş, bütün sülalelerden meşhur bir adam çıktı. Filancalar filancalar hep diyorlar. Bizim sülale köhne kaldı. Kimse bizim sülaleyi övmüyor, anlatmıyor. Şimdi mecbur siz anlatacaksınız. Filan sülaleden bir deli geldi, zemzem kuyusuna bevletti. Bizim sülale anılsın da siz de beni öldürün, zararı yok demiş. İnsanoğlu bu. Meşhur olma uğruna yapacağı bir şey yok. Yapmayacağı bir şey yok. Bu Allah muhafaza buyursun. İnsanlar veya alimler, alim de olsalar, şöhret uğruna, medyada görünme uğruna, sosyal medyada daha çok ses getirme uğruna bunu yapabilirler mi? İnsanız. Hepimiz bunu yapabiliriz. Herkes yapabilir. Alim yaparsa ne olur? Tuz kokar.
Tuz kokar. Ve işin ucuna bir de para girerse Allah bu ümmete yardım etsin. Bir de para girerse. Yani alimin bir de para kazanma derdi varsa inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Alim ve para. Bitti. Sonu geldi dünyanın. Zühd ayetlerini, zühd hadislerini anlatıp, zühdle hiç ilgisi olmayan bir hayat yaşadığını gördüğünde insanlar, inna lillahi ve inna ileyhi raciun demelerini tavsiye ederim. Diyecek başka bir söz yoktur.